Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani LPS Minişler TV'ye. Ben LPS Minişler TV'den Pandiş. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni aldığım miniş evini sizlere tanıtacağım. Daha doğrusu beraber inceleyeceğiz de diyebilirim. Alalı birkaç hafta oluyor ama olsun, ben yine de tanıtmak istedim. Evet arkadaşlar, şimdi ise hemen gelin o zaman miniş evine geçelim. Ve bu arada arkadaşlar miniş evinin yanından eşyaları da çıktı. Onları da sizlere tanıtacağım. O zaman hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, miniş evimiz bu şekilde. Dışı inceleyeceğiz şimdi. Pandiş, ben çekileyim en iyisi. Evet arkadaşlar, hemen bir dışına bakalım. İlk öncelikle arkadaşlar burada çok tatlış bir pati var ve üstünde ise LPS yazıyor. Daha sonra burada çok tatlış bir kapısı var. Böyle açılıp kapanabiliyor. Ay, açamadım. Neyse, birazdan açarız. Burada ise arkadaşlar böyle üstünde kemik olan bir saksı, çiçek falan var. Bu şekilde yeşillikler var. Burada böyle patiler var ve burada ise çok tatlış bir pandiş var. Panda var arkadaşlar. Hatta burada ikinci serinin miniş evi arkadaşlar. Ve yani buradaki pandayla aynı kutusundaki panda. Arkadaşlar bu arada bunun içinden böyle kartondan işte böyle şuraya koymuşlar mesela göstermek için. Böyle kartondan minişler ama ben anneannemlerde olduğum için şu an onu getiremedim. Onları getiremedim. Kutusunu falan. O yüzden özür dileriz. Onları da sonra gösteririm. İsterseniz eğer. Daha sonra arkadaşlar burada bu şekilde çok tatlı çatı detayları var. Burada arkadaşlar bir asansör gibi bir yer var. Mesela minişimizi buraya takıyoruz ve şu şekilde yaptığımız zaman dönüyor. Burası da aynı şekilde ama burası dönmüyor. Yani burası bir teras, balkon gibi bir yer de olabilir diye düşündüm. Ya da böyle çıkıyormuş gibi gözükebilir. Hani burayı döndürdüğümüzde yine asansör olur falan. Ama bilmiyorum, yani her şekilde kullanılabilir bence. Daha sonra arkadaşlar burada yine pati desenleri falan var. Bir bulut gibi. Bulut. Sanırım bulut gibi bir şeyin içine böyle pati deseni çizmişler. Evet, bulut. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde arka kısmına bakalım hemen. Evet arkadaşlar, burada ise yine böyle detaylarımız var. Çok tatlış. Yine böyle çimenler, otlar falan. Burada pencerelerimiz falan var. Bu arada arkadaşlar açılmıyor sanmayın. İçi de açılıyor tabii ki de. Hemen açmaya çalışacağım çünkü tek elde açmaya çalıştığım için. Ben bir açıp geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, hemen açıyoruz bu şekilde. Ve Arkadaşlar çok tatlış bir evimiz çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunun içinden bir sürü eşya, işte yemekler, iki tane ise miniş çıkıyor bir de. Ama arkadaşlar miniş kartlarını getiremedim. Hani böyle miniş kartı oluyor ya, içinden çıkıyor. Onu maalesef getiremedim. Bir de kataloğ ama olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi biz devam edelim. Arkadaşlar bu şekilde burada üst kat, iki katlı bir ev arkadaşlar bu. Bu üst katından başlayalım o zaman. Arkadaşlar burada işte böyle kıyafetler falan sticker var. Bunu ben kendim yapıştırmıştım şuradakine. İçinden çıkmıştı. Ama biraz hasarlı yapıştırdım yanlışlıkla. Yani yırtıldı anlamında. Burada ise bu şekilde bir yani stickerımız var. Daha sonra arkadaşlar burada eşyaları koyabilmek için bir yer var. Alt katımızda ise bu şekilde arkadaşlar yine stickerlarımız var. Ve duvarlara yapıştırılmış. Daha sonra burada bir tane halımız var arkadaşlar. Ay gösterememişim. Yine burada stickerlar ve burada ise bir halımız var arkadaşlar. Bu da sticker bu arada. Buraya da bu şekilde eşyaları koyabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar bu tarafa geçtiğimizde ise burada çok tatlı yine bir stickerımız var. Burada yine eşya koymak için bir bölme var. Burada ise çok tatlış bir kuş salıncağı var. Bu şekilde burada da yine çok tatlı stickerlar var. Burada bir tane pati var ve kapımız da şu şekilde açılabiliyor. Kapımızın şurasında böyle bir tane bölme var. Buradan bakabiliyorsunuz falan. Ay açıldı, bir daha geri açıldı. Ay. Daha sonra arkadaşlar burada da böyle bir yer var. Böyle daha kolay açıp kapatabilirsiniz belki. Ya da buraya işte minişler buradan bakabilmek için atıyorum ki işte böyle baksınlar diye koyabiliriz. Ya da buraya bir şeyler de koyabilirsiniz. O size kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir kenara çekip miniş eşyalarını inceleyelim ve miniş iki tane miniş çıktığı için arkadaşlar onlara da bakacağız. Evet arkadaşlar, içine böyle bu şekilde iki tane miniş çıkıyor. Bir tane böyle çok tatlı bir hamster minişimiz çıkıyor. Ben de hiç hamster miniş yoktu, o yüzden ben çok tatlış oldum. Bir tane ise bu şekilde ay konuşamadım bir süre. Kapibara minişimiz çıkıyor arkadaşlar. Hatta bu kapibara miniş bende iki tane daha farklı rengi vardı. Birincisi, daha doğrusu birincisi bu şekilde, ikincisi ise bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, şimdi ise hemen eşyalarına bir geçelim. Evet arkadaşlar, anneannemlerde olduğum için buna koymuştum eşyalarını. Hemen buradan ben çıkartıp geleyim en iyisi. Hatta arkadaşlar ben eve dizeceğim. Evde tanıtabiliriz bence. Gayet güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdi ben minişleri de yerleştireyim sizlere gösterebilmek için. O zaman hemen şu taraftan başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar buraya böyle şekilde minişleri yerleştiriyorsunuz. Ve ne tarafı çevirirseniz eğer o tarafa doğru dönüyor. Ve 360 derece dönebiliyor hatta. Şöyle gösterelim. Ay döndüremedim bir türlü.
Evet arkadaşlar, bu şekilde üst tarafta aynen bu şekilde. Ama burası dönmüyor arkadaşlar. Bu şekilde durabiliyor. Daha sonra arkadaşlar burada bir tane böyle stand gibi bir şeyimiz var. Buraya ise bir tane içinden çıkan yemekleri yerleştirdim. Bir tane karpuz, kemik, salata ve havuç var. Ben kemiği biraz kurabiye olarak da kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar burada böyle peynir, elma böyle bir şey var. Burada böyle yine peynir, pizza gibi bir şey var. Bende bundan birkaç tane daha var hatta 4 tane daha var. Bir de böyle bir tane limonatamız var. Daha sonra arkadaşlar masalarımız ve sandalyelerimiz var. Hatta ben de bu masanın böyle bir tane pembesi de vardı arkadaşlar. O da başka bir setten çıkmıştı. Daha sonra arkadaşlar böyle bir tane hamster'ın için çark var. Daha sonra böyle arkadaşlar banyomuz var, tarağımız var, dürbünümüz var, televizyon ünitemiz var ve bunu bu şekilde çekmeceleri açılabiliyor. Bir dakika arkadaşlar. Ay açamadım bir türlü. Ben bir açıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, bu şekilde çekmecesi açılıp kapanabiliyor. Şurada böyle çöp kovası gibi bir şey var. Böyle bir tane dolap da var. Bu da açılıp kapanabiliyor. Ve içlerine de isterseniz bir şeyler koyabiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada bir tane kuş salıncağı var. Bunu da miniş koymayı unutmuştum. Bu şekilde koydum. Hemen geldim bunu da o sırada. Daha sonra arkadaşlar burada yine bitkimiz var bir tane daha. Ve bundan ben 4 tane daha vardı hatta. Yine <laughs> ve yine daha sonra arkadaşlar. Bir tane yatağımız var bu şekilde. Bir tane fön makinemiz var. Ve buraya da yine örnek olsun diye miniş koydum arkadaşlar. Buraya bu şekilde köpek, kedi minişler gelebilir. Daha sonra şeyde arkadaşlar miniş kutusuna böyle bir köpek minişin gelebileceğini söylüyordu. Böyle o yüzden yerleştirdim sizin de görebilmeniz için. Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki minişlerin yanından kart, katalog ve şöyle bir şey çıkıyor. Benimkinden de miniş evinden de böyle yeşil yeşil çıkmıştı. Hatta birkaç tane daha getirmiştim böyle ben buraya. Bunlar da tekli ya da ikili setlerden çıkıyor. Bunlar böyle üçlü setlerden falan çıkıyor. Bu da böyle miniş evinden çıktı arkadaşlar. Ben çok tatlı. Ben arkadaşlar bu arada ben bunları şu şekilde yerleştiriyorum hatta. Şöyle koyup şuraya koyuyorum. Ve arkadaşlar böyle para olarak falan da kullanılabilir yani onlar hatta. Ve bence arkadaşlar çok ama çok ama çok tatlış bir ev. O zaman arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar bu kapibara ve kuşumniş ikili setten söylemeyi unutmuşum. Neyse arkadaşlar hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.